Brawl Stars ama savaş topunda topa dokunmam yasak. Evet arkadaşlar. Topa değemeyeceğim yani. Adamları vurabilirim ama topa değemem. Dynamike gibiyim. Uzaktan ateş ede... Hayır, bana atma, bana atmayın topu. Sakın ha bana atmayın. Dynamike Song Tutorial. Mon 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 Dela Dela Dali Dali. Ah. Hayır, az kalsın topa değiyordum. Bazen unutuyorum. Topa değemem. Al sen Shelly. Shelly bana atma sakın. Ben de takım arkadaşlarımı koyayım. Koruyayım. Ee, gol yedik galiba. Hemen. Evet arkadaşlar, gol yedik. Evet arkadaşlar. Yes! Arkadaşlar golü attık. Aa hocam. Ne yapıyorsun? Hayır.